Selam.
<gasps> Ne diyecektin?
Uyumam. Bak.
Ne, ne diyecektin? Bir şey diyecektin.
Boya. Benim selam.
Bir daha söyle.
Böyle de benim selam.
Canlarım selam diyeceksin.
Böyle. Bu bu.
Kızım bir şey soracağım. Senin burana ne oldu? Şurana bir şey olmuş bak şurana. <gasps> Ah! Ne oldu orana?
Benim selam.
Canlarım selam. Aleyna aleyküm selam. Arkadaşlar iyi akşamlar diliyoruz öncelikle siz.
Şimdi maç bu dedi. Şimdi.
Dur çıkarma montunu, gideceksin çünkü bir dakika. Şöyle bir dölek dur kız. Babacım bir dölek bak bırakıyorsun ki. Şöyle vallahi şöyle. Şöyle vallahi. Şöyle fırlatırım seni ha. Aha. Aha bir şey geldi. Bir şey geldi.
Tamam. Hadi gidiyoruz hadi.
İyi peki hadi git. Öp beni öyle git. Beni öp bir. İyi hadi. Ayağın kaldı yalnız. Hadi bye.
Vuracaksın hadi.
Hadi bye bye.
Ece kafanı vuracaksın. Hadi gidiyoruz.
Bye bye. Ece bazen böyle bir ee, tuhaf hareketler. <laughs> Uykusu geldi şu anda o, onun hareketleri. Arkadaşlar öncelikle selamu aleyküm e, demek istiyorum herkese. Bir Komodoro akşamından daha. Bu arada benim kameram niye böyle çok aşağıya çekiyor?